Tolerances sekmesine geçiyoruz. Eğer çizimlerimizde toleranslı bir ölçülendirme yapacaksak o zaman buradaki metot kısmında buradaki seçeneklerden Symmetric, Deviation, Limits ya da Basic seçeneklerinden birini seçmemiz gerekir. Bu tolerans metotlarının nasıl olduğunu buradan seçerek yandaki örnek çizimden bakabilirsiniz. Örneğin buradan Deviation seçeneğini seçip uygulamaya başlayalım. Hemen altında Precision kısmı hassasiyet bölümüdür. Onun altındaki Upper Value yandaki şekilde de görüldüğü gibi üst tarafa yazılan tolerans değeridir. Örneğin burayı sıfır virgül sıfır beş yapalım. Hemen altındaki Lower Value kısmı ise alt tolerans değeridir. Burayı da örneğin sıfır nokta iki yapalım. Buradaki Scaling for Height kısmına yazacağımız değer ise tolerans olarak yazacağımız yazıların büyüklüğünü ayarlar. Örneğin şu anda bir değeri ana ölçümüz kadar büyük olduğu için şu anda uygun değildir. Bunu sıfır nokta yedi yaparsak ana ölçümüzden daha küçük olarak yazılacaktır. Buradaki Vertical Position kısmında ise tolerans yazısının konumunu belirleyebiliriz. Buradan Middle seçeneği bizim için uygundur. Bu şekilde tolerans ayarlamalarını yaptıktan sonra buradan OK düğmesini tıklıyoruz. Buradan da Close düğmesini tıklıyoruz. Ve örnek olarak bir kenarı ölçülendirelim. Örneğin şu kenarı ölçülendirelim. Gördüğünüz gibi ölçülendirmemizi yaparken aynı zamanda tolerans değerlerimiz de buradaki ölçü yazısının yanına bu şekilde yerleşmiş oluyor. Tekrar komutumuzu, Dimension Style komutumuzu çalıştırıp devam ediyoruz. Metot kısmında farklı tolerans biçimlerini seçerek de toleranslı olarak ölçülendirme yapabilirsiniz. Örneğin buradan simetrik kısmını seçerseniz sadece buradaki upper value kısmı aktif olacaktır. Buradaki hassasiyet kısmına göre buraya istediğiniz bir değeri, istediğiniz bir tolerans değerini yazabilirsiniz. Toleranslı ölçülendirme yapacaksak eğer çizimlerimizde o zaman tolerans için farklı bir stil tanımlamanız lazım. Eğer tolerans için farklı bir stil tanımlamazsanız, şu anda ölçülendirme yaparsanız bütün ölçülendirmelerde tolerans değeri yerleşecektir. Oysa biz ölçülendirme yaparken bazı ölçülendirmelerde tolerans değerini istemeyebiliriz. O yüzden Toleranslı ölçülendirmeler için farklı bir stil tanımlamakta fayda vardır. Bu şekilde ayarlamalar yapıldıktan sonra buradaki OK düğmesini tıklayabiliriz. Yeni bir ölçülendirme stili oluşturmak için buradaki New düğmesini tıklayabiliriz. Burada New Style Name kısmına ölçülendirme stilimize isim verebiliriz. Örneğin buraya Stil bir yazalım. Start with kısmı ise hangi stil ayarlarına göre başlayacağını belirler. Use for kısmında ise hangi ölçülendirmelerde aktif olacağını belirler. Buradan Continue düğmesini tıklayarak devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi daha önce öğrendiğimiz Dimension Style diyalog kutusu geldi karşımıza. Örneğin tolerans için farklı bir stil oluşturalım. Buradan diğer ayarlarımız, diğer sekmelerdeki ayarlarımız aynı kalsın. Sadece tolerans kısmına geliyoruz. Buradan Deviation seçeneğini seçelim metot kısmında. Hassasiyet bölümü aynı kalsın. Upper value kısmı sıfır nokta sıfır beş olsun. Lower kısmı da sıfır nokta sıfır iki olsun. Scaling for height kısmı yine sıfır nokta yedi kalsın. Vertical position kısmı da yine middle olarak kalsın. Buradan OK düğmesini tıklıyoruz. Buradan da gördüğünüz gibi bu buradaki beyaz alana stil bir olarak yazdığımız ölçülendirme stilimiz buraya bu şekilde yerleşmiş oldu. Buradan Close düğmesini tıklıyoruz. Dimension araç çubuğundaki bu kısımda gördüğünüz gibi çizim dosyamızdaki ölçülendirme stillerini görüyoruz buradan. Buradan istediğimiz stili seçerek ölçülendirme yapabiliriz. Örneğin buradan stil biri seçersek ayarladığımız değerlerde ölçülendirme yapacaktık. Hatırlarsanız burayı biz to- toleranslı ölçülendirmeler için oluşturmuştuk. Örneğin bu kenarı ölçülendirdiğimizde gördüğünüz gibi ölçülendirmemiz toleranslı olarak yapıldı. Eğer toleranslı ölçülendirme istemiyorsak o zaman buradaki I S O yirmi beş stilini seçip o şekilde ölçülendirme yapıyoruz. I S O yirmi beşi seçip buradan örneğin bu kenarı ölçülendirelim. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir tolerans ölçülendirmemize eklenmedi. Bu şekilde çizim dosyamızda istediğimiz sayıda ölçülendirme stili oluşturabiliriz. Ölçülendirme stillerimiz yine buradaki Styles araç çubuğunda da görülebilir. Şuradaki kısma baktığımızda az önce oluşturduğumuz stil bir kısmı yine burada mevcut.